10 murepten birincisi ismi müfret munsarifti. Bu ismi müfret munsarif demek tenvin kabul eden ve cer alameti olarak kesri kabul eden bile demekti. Cemi mükesser munsarif demek. Cemi biliyorsunuz, cemi mükesser müfredenin sigası çoğula kırılan demekti. Yani düzensiz çoğuldu. Mesela kitap, kütüp. Kitap kelimesi müfrettir. Bunun çoğulu kütübüdür. Gördüğünüz üzere bunun müfretteki sigası çoğulda kırılmıştır. Düzensiz çoğuldur. Buna cemi mükesser munsarif diyoruz. Yani aynı şekilde eğer bir kelime çoğullaştırıldığı zaman da cemi mükesserse ve cer alameti olarak kesreyi ve tenvini kabul edebiliyorsa buna cemi mükesser munsarif diyoruz. Bir de esma-i sitte diye ifade ettiğimiz 6 tane isim vardır. Bunların inşallah hangi kelimeler olduğunu kitapta zaten göreceğiz. Ama 6 tane isim var ki bu 6 tane isim de nedir? Tam i'rab alır.